Evet. Ersin Bey.
Bugünkü bit pazarı gezimizi bitirdik.
Bitirdik arkadaşlar.
Yani izlemler nasıl olacak?
Neyle?
İzlenimler arasında diyecektim bak.
İzlenimler ya bence yüksek.
Ya bazı ürünlerde sadece düşük.
Pahalı.
Yani çok çok nadir.
Evet.
Hani %80'i pahalı, %20'si uygun fiyat diye gördüm ben.
Aynen öyle. Biraz pahalı gibi geldi bana.
Yani o en son telefoncu tezgahı güzeldi.
Evet.
Fiyatlar da iyiydi.
Oradan da aldık zaten şeyi.
Oradan da aldık. Ama ben kendi koleksiyonum için aldım. Belki internete koyup da satabilirim. Ama diyeceğim o ki güzel bir gündü. İyi vakit geçirdik.
Evet. Şu anda keyif yapıyor. Kusura bakmayın.
<laughs> Bazı tezgahlardan da kovulduk. <laughs> Adam resmen bizi kovdu.
<laughs> Maalesef. Öyle terbiyesizler var.
Ama öyle olmaması lazımdı.
Ben bu arkadaşları hiç sevmiyorum.
Evet.
Şimdi izlerken göreceksiniz zaten. Tepkinizi siz verin bakalım. Siz görün.
Normalde öyle olmaması lazımdı.
Olmaması lazım.
Yani ya biz sonuç itibariyle izin vermedikleri sürece yüzlerini çekmedik.
Esnaf bir insan. Evet.
Tezgahlarının reklamını yaptık. Yani tezgahlarında neler olduğunu göstermeye çalıştık.
Aslında dediğim gibi evet. Onların için daha iyi aslında. Reklamları oluyor da bunu anlamıyorum.
Reklamları oluyor. Bir de zaten fazla durmuyoruz tezgahlarda. Adamla tezgahını meşgul etmemek açısından.
Rahatsız olmuyor.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Pazar olayında tezgahın başına ne kadar kişi gelirse o kadar daha talep oluyor.
Tabii tabii tabii. Evet, bu tabii psikolojik bu.
Adam diyor ki evet, adam diyor ki bu tezgahta bir şey var.
Evet.
Hani insanları çekiyor.
Psikolojik.
Ama sen tezgahından insanları kovarsan hani kimin gelmesini bekliyorsun?
Doğru. Kimin gelmesini bekliyor?
Bir de güler yüzlü olman lazım. Sonuç itibariyle orada bir hizmet sunuyorsun. Nereden biliyor ben almayacağımı? Sadece video çekmek için gitmedim ki ben, hani alışveriş için de gittim.
Evet. Ama bizim yanımızdakileri de kovun.
Evet, sadece bizi değil. Orada adamlar bakıyordu, gençler vardı.
Gençler vardı gençler. Gençler diye belki de almazlar diye.
Onlar hani video da çekmiyordu.
Doğru.
Ama bilemezsin ki hani kimin nereden ne alacağını, ne çıkacağını.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama sonuç itibariyle güzel bir gündü.
Evet.
İyi vakit geçirdik. Videoları koyacağız. Bakın yayınlayacağız. Bakalım bizi kaç kişi takip edecek, kaç kişi beğenecek, kaç kişi başka bit pazarlarına gidelim diye yorumda bulunacak.
Ne çıkacak? Tabii gideceğiz. Eğer beğenilirse gideceğiz.
Beğenilirse, güzel like alırsak, etiketlenirsek daha devamı gelecek.
Bakalım. Evet. Doğru.
Biz çünkü gezmeyi de seviyoruz sonuç itibariyle.
Gezeceğiz. İşimiz bu.
Bit pazarı.